Evet, yayın başladı mı bir bakalım arkadaşlar. Seste sıkıntı var mı onu görelim. Evet, henüz yayın gelmedi. Evet, geldi galiba. Evet, yayın başladı mı bakalım arkadaşlar. Başlamış, sıkıntı yok. Bir de ben şeye bakayım, Twitter'a. Evet, tamamdır. Burada da var. Başlamış. Evet. Hemen ekran paylaşımı yapalım hızlıca. Bugün hızlı hızlı geçeceğiz. Fazla vaktimiz yok arkadaşlar. Evet, hepinize iyi akşamlar diliyorum öncelikle. Şimdi şöyle bakalım. Merhaba Ersun Hocam. Mehmet Ziya Hocam selam. Ee, şimdi arkadaşlar hepinize tekrar iyi akşamlar. Maç var. O nedenle erken başladık ee, ve kısa bir yayınla hemen bitireceğiz. Ee, şimdi dün konuşmuştuk hatırlarsanız. Ee, bu mavi çizginin geçilememesi e, sıkıntı oluşturur tekrardan diye. Geçilemedi. Yine gittik o tarafa doğru bugün bakın. Yine e, olmadı. Şimdi geri döndük. Burada on bin kırıldı tekrar. E, on binin kırılma olayını anlatmıştık zaten, üzerinde durmamız gerektiğini. E, burada tekrar dokuz bin dokuz yüz yine destek oldu bir şekilde. E, ama şurada bir gap'imiz var bizim bu dokuz bin sekiz yüzdeki, hatta dokuz bin sekiz yüz e, tam olarak gap e, dokuz bin sekiz yüz altında ama ben şuradaki şu dokuz bin sekiz yüz yirmi iki tarafındaki gap'in alınması bence hani buranın alınması yirmi yediymiş. dokuz bin sekiz yüz yirmi yediye gelmesi gap'in alındığı anlamına gelir benim için. E, dolayısıyla e, burada e, bir aşağı doğru, yani dokuz bin sekiz yüze doğru bir hareketimiz olacak. Zaten belli etti bugün kendini. Fakat kritik taraf, hep dün de konuşmuştuk bunu detaylı bir şekilde. dokuz bin sekiz yüzün kırılmaması, çünkü burada sert bir şekilde bakın satış baskısı gelir. İlk etapta dokuz bin altı yüze mutlaka geliriz. Onu söyleyeyim. Ee, burada laması cimisi yok bu işin. Ee, dokuz bin altı yüzün kırılması da tekrar dokuz bin dört yüzlerin bakın bu bölgenin tekrar denenmesi demek olur. Hoş olmaz. Ee, Şimdi burada e, tekrardan hareket etmek için mutlaka on binin üstüne geçmek lazım ki bugün bakın yüzde bir nokta otuz sekiz düştük e, ve yüz otuz sekiz puan geriye geldik. Yarın da bir e, seksen e, puan daha düşüp burada seksen doksan puan dokuz bin sekiz yüze gelip buradaki gap'i tamamen kapatırız diye düşünüyorum. Buradan tepki vermemiz kritik. Bakın buradan tepki verirsek tekrar on bine geçtiğimizde bence geri gelmeyiz benim düşüncem. Ama dokuz bin sekiz yüz kırılırsa şu hareket olur. Bu hareket ama burada olur, ama şurada olur, ama burada olur. Bir yerde olur yani bu hareket. Şimdi bunu burada tutuyoruz. Ee, bakalım ne zaman olacak diye. Ee, yani şu hareketi benzer bir hareket ve Tobo hareketi. Buranın kırılımı, hedef burası, daha sonra buraya doğru on bin altı yüz lira doğru olur mu konuşacağız sonra. Şu an sırası değil ama. E, dolayısıyla on binin altında tekrar ara bölgeye geldik. on bin dokuz bin sekiz yüz bölgesi bizim için ara bölge arkadaşlar. Altın tarafı hala güçlü bir şekilde hareketine devam ediyor görüyorsunuz. Bugün de dokuz bin iki bin dokuz yüz otuzlara gitti. Ons altın zaten e, güçlüydü, hala güçlü. Yarınki hareketi bence ons altın daha kritik olacak. Ve aynı şekilde gram altın tarafı da şov yapıyor şekilde gidiyor. E, bugün biraz gümüşü verdiler ama gümüşün tabii ki e, önünde bayağı açık. Bunu da dün konuşmuştuk. E, sadece gümüşte burada otuz ikinin altına indirdiler ama şu anda artık çok güçlü bir seviyede. Ve Bitcoin'e değinelim. Bitcoin tarafı altmış dördü geçemedi. Konuşmuştuk bakın. Bu rakamlar çatır çatır çalışıyor burada. E, dolayısıyla zayıfladı ama hala güçlü. E, burada bakın altmış ikinin altına inmeden herhangi bir zayıflama olmaz. E, altmış dört tekrar geçilirse de artık hedef altmış altı ve altmış sekizler olur. Ethereum'da da iki bin altı yüzün üstünde kalamadı. Geçerse iki bin sekiz yüzden sonra tamamen toparlanmış olacak. Şimdi ağır abilerimize gelelim. Hemen hızlıca bakalım. Ee, evet, ağır abilerimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi Aselsan. Ee, Aselsan ne olmuştu? altmışın üstüne çıkmıştı ve tamamen e, artık şova başlamıştı burada. E, dün de altmış dörde doğru gitmişti. Bugün biraz e, ne derler? E, kar satışları geldi diyelim. altmış iki kırılınca altmış bire doğru geldi. Ama ben altmış üzerinde hala olumluyum. Özellikle altmış ikinin geçilmesi tekrardan onu yukarı doğru harekete götürecektir. E, Tüpraş'ta da aynı şey oldu. yüz yetmiş biri geçemedi. E, yüz altmış dokuza doğru geldi. Ama burada yüz altmış yedi kırılmadığı sürece ben e, burada bir sorun görmüyorum arkadaşlar. Şişe tarafı kırk iki üstünde kısmi olumluyuz biliyorsunuz. Ama kırk iki kırılırsa tekrar kırkları konuşuruz.
Ee, kırk dört geçilmeden yukarı yönlü bir hareketi maalesef olmayacak. Ve Türk Hava Yolları üç yüz biliyorsunuz, üç yüz üzerinde olumluyum, altında olumsuzum. Şu an kritik bir yer kırıldı bugün iki yüz doksan üç ve satış baskısına maruz kalacağı bir alana girdi. Bakın iki yüz doksan üç kırılınca. Hedef şu an iki yüz seksen altı. iki yüz seksen altının kırılması tekrar aşağı yönlü bu düşüş trendinin başlaması demek olur. İlk hedef iki yüz seksen iki duramadığında hep konuşuyoruz. Değil mi? Twitter'da da hep atlıyorum haftalık. iki yüz yetmiş beş yetmiş beş bak burası çok kritik olur. Çünkü buranın kırılması haftalıkta da bir düşüş trendinin başlaması anlamına gelir. Kağıdı iki yüz elli iki yüz altmış civarlarına kadar düştüğünü görebiliriz. Düşerse de alırız. Uzun vade için sıkıntı yok ama bakalım göreceğiz nasıl olacak. Ereğli zaten dün konuşmuştuk. elli kaçtı? elli yirmi bir geçildiğinde tamamen artık artıya döndü. Tamamen yönü yukarı. Ee, şu an artık burada elli iki geçilme, onu önce elli dört sonrasında elli altıya doğru götürecek. Ee, herhangi bir sıkıntısı yok. Maşallah çok iyi. Ee, umarım öyle devam eder. Ee, diyelim arkadaşlar. Evet. Şimdi yavaş yavaş sizin hisselere bakalım. Hisselere bakmadan önce bugün fazla vaktimiz olmayacağı için isterseniz şöyle yapalım. Ee, önce artanlara azalanlara bakalım ki evet, çünkü maça gideceğiz. Herkes maçta olacak. Maçtan sonra izlerler. Elit tarafı evet tekrar bir hareket yaptı bugün. Yine tavana doğru e, gitti. kırkı geçmeye çalışacak. kırkı geçerse daha da güçlenir. E, Durukan Şeker'de evet dipten bir dönüş yapmış bugün ve tavan olmuş. Güzel. Batı Söke evet çok gelmişti değil mi? Dün de konuşmuştuk, söylemiştiniz, soru sormuştunuz. E, dönecekse buralardan dönmeli dedik. Ama taban olup döndü galiba benim anladığım. E, ama doğru bir yerden dönmüş en azından. elliden dönmüş. Güzel. Dur da bu olmaz artık. Bu olmaz. Arkadaşlar bu olmaz. Yani olacak iş var, olmayacak iş var. E, bu olmaz. E, bu artık nerede bu ya? Bu artık tabanı yer. Ee, bu dikkat, bu sert geliyor biraz. Ee, dikkatli olmak lazım. on ikinin üstünde daha da güçlenir. on iki geçilirse. D N I'sı güzel, takip edebilirsiniz. Manas çok güzel. Bakın Manas bayağı iyi olmuş. Ee, güzel. Ee, şuralarda biraz sanki almak lazımmış bunu on ikilerde. Biraz burada yanlış yaptık gibi geldi bana da. Gayet iyi. Katılım ev evet en sonunda bir tepki verdi. Bakın ilk kez bir kalkış hareketi yapmaya çalışıyor. elli beş üstünde. Merko güzel, gayet iyi. Trende girmiş. Kızılbük güzel, çok çok güzel hatta. Bakalım e, hareketin devam edebilecek mi? İHAS güzel. Bir hareket daha yapacak gibi gözüküyor. yirmi yedi üstü olumlu. Silver. Bakın Silver yirmi üçten red diyor. yirmi üçü geçerse gider, yirmi beş olur. Bakalım ne yapacak?
C V K'yı dün konuşmuştuk. üç yüz liranın altına salmazlar demiştim. Salmışlar. <laughs> iki yüz seksen sekiz ama saldıktan sonra da bakın iki yüz seksen sekizden nereye gitmiş kağıt? üç yüz otuza gitmiş. Yani burada sert bir şekilde de alım olmuş. Bir daha üç yüzün altına gelmemeli artık. Devam etmek istiyorsa hala tehlikeli bölgede, onu söyleyeyim. Gündoğdu Gıda, evet buradan bir hareket yapmış, tepki vermiş, güzel. Flap, evet dün konuşmuştuk, gitti geldi değil mi? Ee, en azından burası kırılmadı. Bakın on üçün üstünde kalabildi. Ee, bugün gerçi gelmiş bayağı on ikiye doğru. on iki kırılmadan on üçün üstüne tekrar atmış. Tekrar güçlendi. Bir hareket daha yapacak gibi. Bakalım on beşe gidebilecek mi? Derhele, evet o da buradan bakın bir kalkış yapmış. sekiz üstü şimdilik olumluyuz. Formete güzel geliyor. Sert geliyor. Bunu takip edin. dört buçuk üstü güzel. Jansa tarafı, evet arkadaşlar Jansa'da da e, şunu şey yapayım şöyle. Jansa'da da arkadaşlar bakın otuz üç geçilirse önü açık olur. Europower, evet en diplerden değil mi? En çok sorduğunuz kağıtlardan kalkmaya çalışıyor ama tabii yolu uzun. Önce bir doksanı geçmeli. Frigo, evet bir hareket yapmış ama henüz sekizin üstüne atamamış. yedi kırılmadığı sürece toparlanması devam eder arkadaşlar. En çok düşenlere de bakalım. Hepsine bakalım. Onların içerisinde varsa sizin de hisseleriniz, onlara da bakmış olalım. Sonrasında artık şey yapmayalım. Bakmayalım. Evet, Tera olmazdı bu. Değil mi? Bu Tera artık dönecek demiştik. Bugün dönmüş bakın. Yeni bir tepe daha yapmış ve dönmüş. Ee, doğru. Ee, burada yirmi üç kırılırsa yirmi ikiyi görür. yirmi ikinin altında sert satış yer. Ona dikkat edin. Grand Türk, evet buradan net bir dönüş hareketi ve yüz yirmi üçte kırılmış. Bu olmuş. Rally Y H, evet bunu konuşmuştuk. üç yüzün altı sıkıntılı olur dedik. Bakın sıkıntılı oluyormuş değil mi? Yani bunlar belli arkadaşlar. Avgeo, evet bu da hoş olmamış. Bugün dokuz liranın altına inmesi sert bir şekilde aşağı doğru gelmesine sebep olmuş arkadaşlar. Taban olmuş kağıt. Senkron elli ikinin üstünde durmalı. P G'ye, evet yani işte bu P G'ye biliyorsunuz gidiyor geliyor. Dün tavandı değil mi? Evet aynen bugün yine tabana yakın. İşte bunlar pek artık hoş değil. Bunlar sadece günlük hareketler. E, kağıt beş liranın üstüne atmadan, hatta altı lirayı geçmeden e, hareket olmaz. Cem Zeytincilik devam ediyor e, aşağı doğru gelişine. E, K S Tur üç bine doğru geliyor. Hoş olmamış hiç. Umarım toparlar. Almat sert bir satış. Bakın yedi lira kırıldıktan sonra altı buçukta kırıldı. Şimdi kağıt altı otuz beşe doğru geliyor. Buralar ana yerler. altı otuz altı otuz beş. Burası kırılırsa başka bir hikaye yazılır. O zaman bakın e, aşağılarda Ana destek beş taraflarında, ara destekler beş yetmiş beş civarında. Oraya doğru gelebilir. Dikkat. Ufuk. Evet, Ufuk beş yüzün altında satışları yiyor. Ee, bakın yirmi kırılınca nasıl satış yemeye başladı Vang'da. Ee, kredi factoring altı kırılmamalıydı. Kırılmış. Yarın mutlaka altının üstünde durmalı. Sıkıntılı. Avrupa Kent, evet Avrupa Kent'te bakın çok güzel ellinin üstünde dursaydı güzeldi ama duramamış ve aşağı doğru gelmiş. Marbel'de de bugün çok iyiymiş. Bakın on dörtten gelmiş. on dördün üstüne atmış ve on dört on beşten dönüp kağıt on üçün altında kapatmış. Hoş olmamış. Çok güzel bir hareketmiş halbuki. İşte buralarda stopun, kar almanın ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Burada artık üç yüz otuz kırılınca buraya doğru geldi Enpark. üç yüz on beş. Bir daha gelirse üç yüze gelecek. üç yüz muhtemelen tutar diye düşünüyorum ama tutamazsa artık buralarda fal bakmaya başlarız. Nereden dönecek diye. Intek evet çok kritik bir beş yüz yirmi beş kırılmış. Tekrar iki yüz günlüğün altında. Burada artık arkadaşlar beş yüz kırılırsa burada dört yüz elli yetmişten döner, elliden döner, otuzdan döner diye fal bakarız. Umarım kırılmaz diyelim. Nibaş evet yirminin üstünde kalamadı. yirmiye doğru gitti bakın burada. Ee, orada hemen red yedi ve on sekiz kırılınca kağıt tekrardan on altılara geldi. on altı kesinlikle kırılmamalı. S N P A M evet. Burada da bir gap kapatma hareketi yapmış bugün. Tam becerememiş onu. Ee, ama yetmiş üstü kısmi olarak olumlu, onu söyleyeyim. E, yetmiş beşten sonra tekrar hareketi geçer. Ee, ve burada T E T M T, bunu da çok konuştuk hatırlarsanız. Ee, bu on iki bin kırılımını hep anlatmıştım. on bine geldi. Ee, aynı şeyler geçerli. on bin kırılırsa arkadaşlar kağıdı sekiz binde görürüz. Yani çok net yani bunlar. Ee, ve burada on dokuz sıfır beşin bakın burası kırılmayacak. on dokuz sıfır beş kırılırsa değil mi? Cimbom ondan sonra acımaz atar. <laughs> Ondan sonra acımamış. on yedi seksene gelmiş arkadaşlar. Ee, şimdi on yediye doğru gelecek muhtemelen ama on yedi kırılmamalı artık. Burada on dokuzun üzerine atmadan toparlama olmaz. yirmiden sonra tekrar yeni bir hareket başlayabilir. Ditaş bayağı bir sıkıntılı hal almış arkadaşlar. Evet. Şimdi sizlerin şeyini e, iyi azız. Tamam. Hemen hızlıca bakalım ve bitirelim. E, Batı Söke'ye bakıyorum. Kopol bakıyorum. O N C S M'e bakıyorum. Ondan sonra hemen kapatacağım. Kopol. Ee, varsa şeyi de yazın. Ee, ne o? Twitter'a. Onu da yazın arkadaşlar. Yani Twitter'dan da bakacağım. Ondan sonra kapatacağım. Başka almayacağım. Yazan yazdı. İş şeye bakacağım.
Agrot V B T Y Z, Agrot V B T Y Z. Tamam. Coca-Cola'ya bakalım. Merhaba Yusuf Hocam, selamlar. Evet, bunlara bakalım. Şimdi şuradan başlıyorum Batı Söke'den. Batı Söke tekrar, evet, demin bakmıştık. Tavan olmuş. Tamam, güzel, elli üstü olumlu diyelim. Kopol tarafı bakın buradan dönmeye çalışıyor artık. otuz yedi kırılırsa ama burada otuz altıyı görürüz, onu söyleyeyim. Ee, bu dipi tekrar görürüz. Ee, mutlaka kırkın üstüne atması gerekiyor ki toparlasın. Ee, O N C S M tarafı tabii benim profesör olduğum bir kağıt, biliyorsunuz bu. Şimdi burada arkadaşlar yüz otuz bunun desteği. yüz otuz kırıldığında bu kağıt yüz yirmi beşe geliyor. Ee, Klasik yaptığı harekettir bu. Ama böyle sert gelirse, biraz sert geldi bu sefer. Yani diğerlerinde yedide yedide geldi. Burada bakın gap'li tak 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 geldi. Burada yüz yirmi beş bu sefer kırılırsa şuradaki gap'i alırız. yüz on beşteki, onu söyleyeyim. Ee, tabii burada e, çok dalgalı hareket eden bir kağıt. Bakın çok sert hareket ediyor. Ee, şu an artık e, buradan bir tepki vermeli. Yani e, yüz yirmi beş yüz otuz bölgesinden tepki vermeli. Tepki vermezse daha aşağıları var. E, kağıt biliyorsunuz yüz elli geçilmeden hiçbir yere gitmez. BİMAŞ e, perakendeler biraz zayıfladı artık. Bakın beş yüz elliyi deniyor. E, bu beş yüz elli beş tarafı kırılırsa artık beş yüz kırkları duramazsa beş yüz yirmi beşleri konuşuyoruz. Mutlaka ne yapması lazım kağıdın? beş yüz seksenin üstüne ilk etapta çıkması lazım. İyi takıyor. Evet, şurasının kırılması, bakın elli üçün kırılması kağıdı kırk ikiye getirdi. Ana destek noktası görüyorsunuz. Buradan desteği aldı aldı alamadı, bak buraya gelir. otuz sekiz liraya gelir. Ona dikkat edin. Ee, iş şey güzel. Bankalar genel olarak güzeldi. on dört üstü olumluyum. Onu söyleyeyim. İlk hedef bakın on dört otuz üç. Sonrasında on dört yetmiş üç ve on beş, on beş sıfır beş. Oraya doğru gider. on beşten sonra zaten şovunu yapar. Şu an güzel toparlamış. Agrot, evet, Agrot tekrardan geldi. on dört liraya geldi şu an. Ee, bir daha salarsa on dörde doğru gelir. on dört buçuğu tekrardan görebilir. Ee, buralar artık bakın şuranın kırılması, on dört buçuğun kırılması e, satış baskısının daha da ağırlaşacağı bir alana girer. Daha önce öyle olmuştu zaten. E, dolayısıyla buraya dikkat etmek lazım arkadaşlar. E, Toparlaması için ne yapması lazım? Mutlaka on altı buçuğu geçmesi lazım. V B T Y Z, evet burada ara bir bölgede bakın V B T Y Z ne otuzun üstüne atabiliyor ne de yirmi altı buçuğun değil mi? Altına gidebiliyor. Şu arada sıkışmış bakın. Efe Trend çizmiş zaten çizgileri. Bakın upuzun çizgi. Birisi burada otuz, birisi yirmi altı buçuk. yirmi altı buçuk kırılırsa çok net bir şekilde yirmi dört, yirmi beşleri e, ve hatta yirmi dörtleri görebiliriz. Ama otuz geçilirse birden burada e, önce otuz bir buçuk sonra otuz üçleri görürüz. Bakalım ne yapacak. Çok sıkışmış bir hareket yapacak ama. Coca-Cola bakın çok sert bir kırılma olmuş bugün. altmış kırılmış. Ee, artık burada elli beşlere doğru gelecek. elli beş kırılırsa da muhtemelen elli liraları göreceğiz gibi gözüküyor. Buralar arkadaşlar uzun vade için alım yeri olur. Onu söyleyeyim. Çünkü kağıt sert bir şekilde geldi. Bugün de sert kırdı. Ee, elli liralar falan artık burada ucuz olur. Onu söyleyeyim. Yani ben elli liranın altında e, şeyin Coca-Cola'nın çok ucuz olduğunu düşünürüm. Bakalım göreceğiz. Evet. Evet arkadaşlar son beş dakika sonra bırakıyoruz hemen. Mavi bakıyorum. Telekom bakıyorum. Panelsan, Erciyes Boru. Mavi. Telekom. Ne oldu ya? Niye öyle oldu? Mavi. Telekom. Panelsan, Erciyes Boru. Evet, maviye bakıyorum. Mavi arkadaşlar burada doksan kırılırsa artık mavide seksen beşleri daha da duramazsa seksen ikilere kadar geri çekilişi görürüz. Mavi mutlaka nereye geçmesi lazım? Bakın doksan beş, oradan da yüzün üstüne atmalı ki yüz üçten sonra tekrardan o yüz on hareketlerini yapabilsin. Şu an zayıf bir bölgede. doksan üstünde kısmi olumluyuz ama doksan kırılmamalı. Telekom. Telekom tarafı evet bugün gitti ve geldi. Bakın elli üçten birden elli beşe gitti kağıt bugün. Tekrar geri geldi. elli üçün altına indi ve eksi kapadı gördüğünüz gibi. Dolayısıyla burada e, yani dün gitmişti. Bugün geldi, onu demek istiyorum. E, elli beş geçilmeden yeni bir hareket başlamayacak.
Şu anda elli bir buçuk üstü olumlu, elli bir buçuk kırılırsa önce kırk dokuz sonra kırk yediye kadar kağıt gerileyebilir. Dikkat. Panelsan maalesef kırk sekizde kırılmış, kırk dörde gelmiş. İşte burası artık fal bakmaya başlayacağımız yer arkadaşlar. Bakın kırk dört buçuk görüyorsunuz. Burası kırılırsa kırk bir, daha da kırılırsa otuz dokuz. Bunlar gözüküyor. Ee, iyi bir firma aslında. Ben beğeniyorum bu firmayı ama bayağı bir verdiler bakın. İşte şunun altında, yetmiş yedinin altında durmamak lazım. Durunca böyle oluyor arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. Ee, ama uzun vade için toplamak istiyorsanız çok güzel yerler. Erciyes Boru gibi. Bak Erciyes Boru'da bugün e, neresi kırılmış? İşte bu doksan beş tarafında durmuş. doksan beşin kırılması artık burada e, seksen beşleri, seksenleri konuşuyor oluruz. E, mutlaka doksan beşin üstünde durabilmeli. Yüzün altına, yüzün üstüne atmadan Erciyes Boru'da bir hareket olmaz artık arkadaşlar. Evet. Eyvallah Vedat kardeşim. Ben de size başarılar diliyorum yarın için. Evet, son ne var orada? Tamam. Şu dördünü bakıyorum. Başka yazmayın. Bakamam. Horoz, Deva. Horoz'u dün baktık ya. Niye Horoz'a her gün bakıyoruz? Deva'yı da dün baktık. Aynı kağıtlar, hani rakamlar değişmeyecek ki. Niye soruyorsunuz bunları tekrar tekrar? A K F G'ye. Ee, Alves. Vesbe. Evet, bunlarla bitiriyorum. Horoz, evet, burada konuştuğumuz gibi, yani burada altmışın altına düşünce bak bu elli beş kırıldı ve artık şu an satış bölgesine girdi. Kağıt elli bire doğru geliyor. Şu an elli bir kırılmamalı. Kırılırsa çünkü kırk yedilere gelir. Burada tekrar şu alanın üstüne, elli beşin üstüne çıkarsa tekrar toparlayıp elli sekiz ve altmışa doğru gidecektir. Ee, Deva, evet, burada artık Deva kırıldı. Ee, altmış iki tarafı, yani şu altmış dört tarafı kırıldı. altmış ikiye geldi. altmış tutmaya çalışacak onu. Tutamazsa artık aşağıda elli sekizler gözüküyor gibi e, duruyor. Mutlaka kağıdın altmış beşin üstüne atması gerekiyor. Ee, A K F G'ye, evet, burada da bakın artık iki lira ana destek. Burası kırılırsa burada da bir doksan yedi kırılma, onu bir doksana, bir seksen dörde, bakın bir yetmiş yediye buralara doğru getirebilir. Kağıt iki on üçü geçerse toparlar. Ama geçmezse işi zor. Bakın burası kırılmış. Görüyorsunuz kırk beş buçuk. Burası kırılmamalıymış. Kırılmış kırk beş seksen. Kırılınca buraya gelmiş. Şimdi bir daha gelirse şuraya gelecek. kırk liralara gelecek. kırk liranın altında nereden döneceğini Allah bilir. Ee, Vesbe, evet Vesbe yirminin üstünde, on sekizin üstünde toparlar demiştik. Bakın geçemedi.
E, şimdi de on yedi otuz beş tutmaya çalışacak. on yedi otuz beş kırılırsa kağıt on yediye gelir. on yedinin altında sert satışlar yemeye başlar. Kağıdın mutlaka on sekizin üstüne geçmesi lazım. yirmi geçilmeden hiçbir yere gidemez arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Başka da yok. Ben maça gidiyorum. Siz istediğiniz kadar bakabilirsiniz. <laughs> Ee, bugün böyle. Bugün böyle. Hepinize iyi geceler diliyorum. Teşekkür ederim değerli katılımlarınız için. Ee, endeksi yorumladım. Lütfen endeks yorumunu da e, özellikle izlemeyenler, sonradan gelenler varsa izlesinler. Burası önemli.